Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere balkonunuzda saksıda turp nasıl çimlendirilir ve nasıl ekilir ondan bahsedeceğim. Öncelikle çimlendirme için daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi soğan suyunu hazırlıyoruz. Tohumları ve filizleri saksıya ekim zamanına kadar bu su ile sulayacağız. Soğan kabuklarını ve bir adet yumurtayı haşlıyoruz. Haşladığımız soğan suyunu bir süzgeç yardımı ile süzüp 1-2 gün bekleteceğiz. Bu arada tohumları da ekim işleminden önce hazırlamamız gerekiyor. Bir peçetenin içine koyduğumuz tohumları fısfıs yardımı ile ıslatıp bir gün bekletiyoruz. Çimlendirme işlemini bu plastik yumurta viyolu içinde yapacağım. Sadece yanları açık, üstü kapalı olan bu kap çimlendirme işleminde işimizi hızlandıracaktır. Altını delmiyorum. İlk 3-4 gün kendi içindeki su ile çimlenecek. Daha sonra kontrollü olarak sulayacağız. Yeterli miktarda toprağa koyduktan sonra hazırlayıp dinlendirdiğimiz soğan suyu ile toprağı ıslatıyoruz. Şimdi de bir gün beklemiş olan tohumların her birini viyole birer adet olarak ekiyoruz. Bu arada çimlendirmede kullandığım toprak Hindistan cevizi torfu ve normal torf karışımı topraktır. pH değeri yüksektir. Tohumların üstüne birer kaşık daha toprak ekliyoruz. Ve son bir kez daha suluyoruz. Artık çimlenene kadar sulama yapmayacağız. Plastik yumurta kabını düzgün bir şekilde kapatın.
Çimlenme sürecini ve içindeki tohumu takip etmek için üzerine notumuzu yazıyoruz. Bu yumurta viyolümüzün yanları açık olduğundan buzdolabı poşeti ile sarıp öyle kaldıracağım. Bu poşet sayesinde tohumlar hem ılık kalacak hem de içindeki su buharlaşıp uçmayacaktır. Eğer sizin de bu şekilde kapalı bir balkonunuz varsa ışık alacak bir yere bu viyolü bırakıp çimlenmesini beklemeniz yeterli olacaktır. Eğer kapalı bir balkonunuz yok ise en azından rüzgar almayacak bir şekilde yere de koyabilirsiniz. Ve poşeti açıp baktığımızda bugün 4. gün, yani çimlenme gerçekleşti. Ve fire vermeden her bir boşlukta çimlenme gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi tohumu ektiğimiz zaman kullandığımız su buharlaşıp viyolün üst kapağında toplanıyor. Daha sonra tekrar toprağa damlıyor. Şimdi bunu tekrar poşete sarıp 2 gün daha bekleteceğim. Bu da tohum ekim tarihinden bir hafta sonraki durumları. Bu boya geldikten sonra artık poşetle kapatmayacağım. Aynı zamanda kapağını da sürekli açık bir şekilde bırakıp bir hafta daha filizlerin gövdelerini kalınlaştırmalarını bekleyeceğiz. Turp filizlerimizi saksıya ekeceğimiz zaman kullanacağımız toprak karışımı bahçe toprağı ve normal marketten alınan torf karışımından oluşmaktadır. Bu karışımın içerisine az miktarda da perlit karıştırmanızda fayda vardır.
Turp yetiştirirken genellikle ticari gübre kullanılır. Turplar taze çiftlik gübresinden hoşlanmaz. Çiftlik gübresi kullanıldığı takdirde gereken ölçüde kök oluşturamaz. Biz burada gübre kullanmayacağız. Torf toprağın içerisindeki mineraller yeterlidir. Saksımıza tüm toprağı boşalttık. Ben burada dikdörtgen bir saksı kullanacağım. Fidelerimiz artık saksıya ekilecek boya gelmişler. Tohum ekiminden itibaren yaklaşık 2 hafta geçti. Bu da yeterli bir süredir. İlk fideyi saksının köşesine ekeceğim. Fideyi viyolden çıkartırken dikkat edin. Tüm toprağıyla birlikte alın. Köküne de zarar vermemeye çalışın. İkinci fideyi çaprazına ekiyorum ve bu şekilde de devam edeceğiz. Son fideyi ektikten sonra fideler arasında en boş gördüğünüz yerlere kalan fideleri ekebilirsiniz. Turp ekim tarihleri ilkbahar ve sonbaharda turp ekimi yapabilirsiniz. Sonbaharda ekimin faydası günler kısadır. Uzun günlerde bitki büyür ve turpun büyümesi durur. Dolayısıyla kısa günler turp için daha iyidir. Yani sonbahar. Fidelerimizi saksıya ektikten sonra her zamanki gibi can suyunu yani ilk suyunu vermemiz gerekiyor. Bu ilk suyunu biraz dikkatli vermeye çalışın. Çünkü gövdeleri hala zayıf olduğu için bir anda üstüne suyu boşaltmayın. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde vermeye çalışın.
Bu aşamadan yaklaşık 15-20 gün sonra turplar ortaya çıkacaktır. Bu gelişimleri Instagram sayfamda sizlerle paylaşacağım. Bu videoyu ürünler daha ortaya çıkmadan sizlerle paylaşmak istiyorum ki siz de geç kalmadan bir an önce çimlendirmeye başlayın. Gelişim sırasında turp fidelerini nasıl sulamanız gerekiyor? Toprak ne çok kuru ne de çok ıslak, yani çamur halinde olacak. Yani orta derecede olması gerekiyor. Bunu kontrol etmek için de parmağınızın ikinci boğumuna kadar toprağa sokun. Eğer nemli ise sulamayın. Şu anda parmağıma bir miktar toprak yapışıyor. Yani sulamayacağım. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.